Ben nyx. Bugün sizi Rusya'nın Sibirya'sında gizem ve korkunun buluştuğu bir dağ geçidine götüreceğim. Burası adını bile duymadığınız ama soğuk gerçeğiyle içinize işleyecek bir olayın sahnesi. Khamar-Daban Geçidi gizemi. 7 kişilik bir ekip, 6 ölüm, bir kurtulan ve ardında cevapsız sorularla dolu bir hikaye. Hazırsanız karanlığın kalbine birlikte yürüyelim. Tarih 1993 yılının Ağustos'u yer, Khamar-Daban Dağları, Güney Sibirya, Baykal Gölü yakınları. Lyudmila Korovina, deneyimli bir doğa eğitmeniydi. 6 genç öğrenciyle birlikte trekking turuna çıktı. Hedefleri sıradan bir dağ yürüyüşüydü. Ancak dönüşleri asla olmadı. 5. gün ekipten bir kişi Valentina Utochenko korkunç bir olaya tanıklık etti. Ekip üyeleri hiçbir belirti olmadan yere yığılmaya başladı. Bazıları kan kustu. Bazılarının gözleri büyümüş, yüzleri kararmıştı. Bedenleri istemsiz kasılıyor, kıyafetlerini yırtıyorlardı. Kısa sürede hepsi öldü. Valentina hayatta kaldı çünkü kaçmıştı. Valentina günlerce dağlarda saklandı, sonunda kurtarıldı. Anlattıkları ise herkesin kanını dondurdu. Olayın ardından yapılan otopsiler, gençlerin hipotermi nedeniyle öldüğünü ileri sürdü. Ancak detaylar bunu desteklemiyordu. Bazılarının dili boğazında kopmuştu. Vücutlarında darbeye dair iz yoktu ama iç kanamalar mevcuttu. Olay dosyası kapatıldı ancak sorular hala ortada. Şimdi düşünelim. Deneyimli bir eğitmen, sağlıklı gençler, sessiz, sakin bir yürüyüş ve bir anda ortaya çıkan ölüm dansı. Belki bilinmeyen bir zehirli mantar ya da yeraltı gazı. Ancak bu sadece birkaç kişiyi değil tüm ekibi aynı anda etkiledi. Bölgede geçmişte gizli askeri deneyler yapıldığı biliniyor. Yüksek frekanslı bir silah beyin üzerinde ani hasar yaratabilir miydi? Valentina hala kabuslar gördüğünü söylüyor. Peki bu olay yalnızca fiziksel bir felaket mi? Yoksa ruhani bir çöküş müydü? Khamar-Daban, tıpkı Dyatlov geçidi gibi, cevapsız kalan bir haykırış. Ama bu olay çok daha bilinmeyen ve belki de çok daha karanlık.